Bu videoda make sure kalıbını inceleyeceğiz. Eğer bu kalıbı ilk kez görüyorsan pek bir anlam ifade etmeyebilir. Ama bu kalıp İngilizce'de çok sık kullanılıyor. Videoda bu kalıbın ne anlama geldiğini ve nasıl kullanıldığını göstereceğim. Böylece sen de bu kalıbı konuşmana katmaya başlayabileceksin ve duyduğunda anlayacaksın. Her zamanki gibi bu serideki her kalıbı özet açıklamalar ve örneklerle birlikte bir PDF dosyasına topluyorum. Dosyayı indirmek için buraya tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresine girmen yeterli. Evet, hadi make sure kalıbına bakalım. Make sure kalıbı İngilizce'de yaptığından emin ol anlamına geliyor. Sıkça bir emir olarak kullanılır ve emir olduğu durumlarda cümlenin başına gelir. Bu kalıp birine tavsiye veya görev verdikten sonra önemli olan noktaları vurgulamak için kullanılır ve sen de mutlaka günlük hayatta bunu kullanma ihtiyacı hissedeceksin. Nasıl kullanıldığını örnekler üzerinden göstereyim. Diyelim evde çamaşır yıkandı. Sen de evden çıkarken ev arkadaşına veya eşine çamaşırları astığından emin ol veya çamaşırları as olur mu demek istedin. İşte bu durumda make sure kullanabilirsin. Bu cümle İngilizce'de make sure you hang up the clothes şeklinde söylenir. Veya ortada bir rapor var ve karşındaki kişinin bu raporu salı gününe kadar bitirmesini istiyorsun. Bunu make sure you finish the report by Tuesday şeklinde söyleyebilirsin. Bir örneğe daha bakalım. Marketten ekmek aldığına emin ol demek için make sure you buy bread from the grocery store diyebilirsin. Son olarak make sure you don't forget, unutmadığına emin ol demek. Make sure kalıbının genel mantığı bu şekilde. Şimdi olumsuz cümle kurmaya ve birkaç farklı kullanımına bakalım. Bu kalıp olumsuz olarak kullanıldığında bir şeyi kontrol etmemek veya düşünmemek anlamına geliyor. Örneklerle daha iyi gösterebilirim. Mesela we didn't make sure we had the charger. Şarj aletini aldığımızı kontrol etmedik gibi bir anlama geliyor. I didn't make sure the lights were off. Işıkların kapalı olduğundan emin olmadım veya kontrol etmedim gibi bir anlama geliyor. Son olarak he didn't make sure his phone was off. Telefonunun kapalı olduğunu kontrol etmedi veya kapalı olduğundan emin olmadı demek. Bu kalıbı soru sorarken de kullanabilirsin. Mesela did you make sure the gas was off? Gazın kapalı olduğundan emin oldun mu demek. Veya did he make sure our names are on the document? İsimlerimizin dosyada olduğundan emin oldu mu demek. Son olarak birkaç farklı kullanıma bakalım. Örneğin bu kalıbı kendin için de kullanabilirsin. I'll make sure I call him. Onu mutlaka arayacağım demek. Daha düz çevirisi onu arayacağımdan emin olacağım. Veya I made sure he didn't see me. Beni görmediğinden emin oldum demek. Should kullanarak da cümlelere emin olmalıyım anlamını da katabilirsin. Mesela I should make sure everything is good. Her şeyin iyi olduğundan emin olmalıyım demek. He should make sure we all have pencils. Hepimizin kalemi olduğundan emin olmalı. Son olarak we should make sure we have sunscreen. Güneş kremimizin olduğundan emin olmalıyız anlamına geliyor.
Evet, İngilizce'de make sure kalıbı bu şekilde. Artık sen de bu kalıbı konuşmana katmaya hazırsın. Videonun başında da dediğim gibi bu serideki her kalıbı özet açıklamalar ve örnek cümlelerle birlikte bir PDF dosyası içerisinde topluyorum. Dosya indirmek için yan tarafa tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Ayrıca gelecekte bu tarz yayınladığım videoları kaçırmak istemiyorsan altta bulunan abone ol düğmesine tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Böylece her yeni video yayınladığımda sen de haberdar olacaksın. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.